Merhabalar. Bildiğiniz gibi Canva'da fotoğraflar ekleyerek bu fotoğrafların doygunluk, keskinlik, canlılık, parlaklık gibi özelliklerini değiştirebiliriz. Bunun için fotoğrafı seçtikten sonra görseli düzenleyin kısmına gitmemiz lazım. Burada hazır olan birçok farklı filtre var, farklı görsel düzenleme aracı var. Ama ben kendim daha özgür bir şekilde fotoğrafın renkleriyle oynamak istiyorsam, ayarlarıyla oynamak istiyorsam o zaman da benim için bir ayarlar, bir ayarla sütunu var. Bu sütuna girip tümünü görün diyorum ve gördüğünüz üzere parlaklık, kontrast, doygunluk gibi çok fazla seçenek çıkıyor. Bunların değerlerini değiştirerek fotoğraf üzerinde oynayabilirim. Birazcık canlılık katayım, birazcık doygunluk vereyim, sonra netliği artırayım ve gördüğünüz gibi çok başka yeni bir fotoğraf elde etmiş oldum. Ve bu yaptığım efekti çok ama çok beğendim. Yan taraftaki fotoğrafa da bunu uygulamak istiyorum. Peki bunu nasıl yapacağım? Bunu yapmanın yolu çok ama çok kolay. Efekt verdiğim fotoğrafı seçiyorum. Sonra görsel düzenleyin kısmına yeniden gidiyorum. Tümünü görün diyorum. Ayarların tümünü görüyorum. Gördüğünüz gibi alt tarafta bir kod var. Bu kodun hepsini seçip kopyalıyorum. Yeni fotoğrafa geliyorum. Görseli düzenleyin diyorum. Sonra tümünü görün diyorum ve alt kısımdaki kodları silip yerine az önce kopyaladığım kodu yazıyorum ve gördüğünüz üzere sol taraftaki fotoğrafa eklediğim efektler doğrudan sağ taraftaki fotoğrafa da eklenmiş oluyor. Kolay gelsin.